Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Örümcek Zindanı ikinci kat farmını değerlendiriyoruz. İçerik üretmede acemi birisiyim. Bir kusurum olursa affedin. Hadi videoya geçelim. İyi seyirler. Öncelikle yere düşen mamalarımızı satalım. Ben burayı bir hızlandırayım. Geliyorum. Mama mı denir onu da bilmiyorum ama affedin. <laughs> Evet, beş M kadar buradan geldi. Süper. Gidelim düşürdüğümüz itemlere artı basalım. Cennet gözü kolyeyi artı beşe atmak için bilinmeyen ilaca ihtiyacımız var. Anka ayakkabıyı artı beşe sallamak için de örümcek bacaklarına ihtiyacımız var. Alalım. Haydi artı basmaya. Unutmadan biyoloğumuzu da verelim. Süper, kaldı üç tane. Şahin kalkanına artı basmayı unutmuşuz dostlar. Onu da basalım bir artı dörde hemen. Evet, pazarda satacaklarımız bunlar. Hadi pazara kurmaya gidelim.
Bütün itemleri değerinde sattım. Videonun devamında ne kazanç olduğunu birlikte hesaplayacağız. Solda sağda bir yere de koyarım toplamını. Bu arada videonun bu kısımlarında ses kaydı yapıyorum sanıyordum. Yapmıyormuşum. Ben de sonradan dublaj yaptım. Bunun da bilgisini vereyim. Birazdan oyun içinde muhabbet ederek ses kaydı devam edecek. Sonrakilerin ses kaydını almışım. İksirleri üretmeye geldik. Evet dostlar, son olarak balık botuna koyuyoruz çarı. Bakalım kaç istiridye gelecek.
Bakalım içebiliyor mu? Kafam ağrısı.
Evet arkadaşlar, balıklarımıza tuttuk. Bütün yemleri harcadık. Şöyle göstereyim. Tüm envanterler dolu herhalde.
Evet. Hadi bunların açılımına geçelim. Kaç istiridye çıkacak acaba? Geçen sefer iki tane alabilmiştim. Bu kadar balık yoktu ama hani bir envanter eksik olsun hadi. dört envanter var diyelim. iki tane istiridye alabilmiştim. Bakalım bu sefer kaç tane alabileceğiz. Başlayalım. Oğlum bir tane bile istiridye atmaz mı ya? Hadi. Lan balık bitti. Aha, bir tane alabildik sonunda ya. iki. üç. Hadi son vuruşlar. Yok. Evet, şimdi buradaki hasılatlara bakacağız. Burada değerli balıkları bir ayıralım.
Tamam, şunları bir yapacağız. Bunları şey yapacağız. Izgara yapacağız. Satına bakalım. Kamp ateşi. Izgara, ızgara, ızgara.
Evet arkadaşlar, ot sazanı bize artı yirmi saldırı hızı verdi on dakika boyunca. Zargana on dakika boyunca artı on güç verdi. Hamsi on dakika boyunca artı on çeviklik verdi. Izgara sazan on dakika boyunca artı yirmi hareket hızı verdi. Izgara lüfer anında beş yüz H P, hani yaşam gibi düşünün. Onu veriyormuş. Artı Bilge Kral'ın eldiveni var. üç tane de istiridyemiz var. Hadi pazara geçelim.
Toplam ne gelir elde ettiğimizi yazarım. Bu videoda böyle olsun. Görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, beğenmeyi unutmayalım. Teşekkür ederim.